P elli beş Express, Intel'in Core i yedi sekiz yüz ve Core i beş işlemcileriyle birlikte kullanılmak üzere ürettiği anakart yonga seti. P elli beş Express'e yonga seti yerine sadece yonga demek daha anlamlı olabilir çünkü anılan işlemcilerle birlikte sadece bellek denetleyicisi değil, P C I Express denetleyicisi de işlemciye gömüldüğünden klasik yonga setlerindeki kuzey ve güney köprüleri yapısı ortadan kalkıyor. Yani eski tabirle P elli beş aslında bir güney köprüsünün görevini yürütüyor. Zaten Intel de buna Platform Controller Hub diyor. P elli beş yongası işlemciler arasındaki iletişimi saniyede iki gigabayt band genişliği sağlayan ve eskiden Intel kuzey ve güney köprüleri arasındaki bağlantıda gördüğümüz D M I ara birimi üzerinden sağlıyor. Bu yonga ile birlikte toplamda on dört tane U S B yuvası için destek geliyor. Ayrıca sekiz tane P C I Express X bir hattı için bağlantı var. Toplamda altı tane SATA portu sabit diskleriniz için arayüz sağlıyor. Intel'in yüksek tanımlı ses bağlantısı ve Gigabit Ethernet bağlantısı da bulunuyor. P elli beş yongalı anakartlar Core i beş işlemcileri ile Core i yedi sekiz yüz serisi işlemcileri destekliyor. Core i yedi dokuz yüz serisi işlemcilere destek yok. Bu anakartlarda L G A bin yüz elli altı soket yapısı kullanılıyor. Bu nedenle zaten Core i yedi dokuz yüz serisi işlemciler ve eski Core iki işlemciler bu sokete oturmuyorlar.